Neyse. Şimdi başlıyoruz. Koşu diyor. Biz o Supra'yla yarışıyoruz. Bu nasıl oluyor lan? Butonlar. Bakın. Baba arabayı böyle kullan. Şu anda daha öğretici değil. Oo. Şş, kırmızı şortlu gel lan buraya. Eee, hadi oğlum birazcık hızlan ya. Çok yavaş araba. Dur o zaman ben de rüzgarını alırım. Ananı avradını. Hayır. Yenildim. Ama kanka. Yenildik, yenildik agalar, yenildik ya. İlk yarışımızda yenildik. Oh. Tamam bak ben bunları yenerim. Nereye bu? Hiç okuyamayacağım. Ben okumayı bir yıl, bir ay önce bıraktım. Okumayacağım. Hmm, okullar kapanınca boş verdim, bıraktım. Ama arkadaş uzun bir video, nasıl diyeyim, uzun bir uzun bir gün nasıl söyleyemiyorum. Ya uzun birkaç aydır video atamıyordum yani. Birkaç hafta oldu. Çünkü en son bir bisiklet videosu çekmişti. Ondan beri size video atamıyordum ama şimdi çektim. Ama ikinci olduk. İşte o yüzden kanalımı beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir de yorum yapsanız tek olmadığımızı anlaşırız. Siz böyle yorum atmayınca ben hep tek olduğumu sanıyorum. O yüzden bir yorum atsanız ne güzel olur be. Sağ sol zikzak zikzak vay vay vay. Duvara çarptık. İyi. E neyse. Aa içten kamera. Bu neymiş? Of uf. Açılın. Kontrol edemiyorum. Ananı avradını çeker. Arabayı kontrol edemiyorum. Arabanın freni nerede lo? Nerede okuyayım? Arabanın freni yok. Arabanın freni yok. Ölecektim. Ah. Ay. Boş ver, devam edelim. Arabanın freni yok. Ne işiyle? Anladım anladım hacı. Şimdi buradan araba seçeceğiz. Ne varmış? Polo mu lan? Polo var. Poli. Poli. Hem de, de bunun maksimum hızlanma.
Bak burada da e, hangisini seçeceğim lan? Dur lan. Dur lan. Bir kedi varmış. Yüze kadar sayarmış. Sıfırını altmış on kalmış. Bin nı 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 nı. Gözümü kapattım, herkese gelirse onu alacağım. Aa bu geldi, tamam. Al üstten çık. Ne oldu? Evet. Bu ne? Hadi gidelim. Hadi bas gaza. Hadi gidelim. Hadi basalım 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 basalım. Tamam sus ya adamım. Ne konuştum, birazcık işlev görelim, işlev işlev. İşlevini istiyoruz oğlum biz. Habibi Showman kanal. Ya Habibi Show. Acaba kanalın adını Habibi Show mu koysam? Güzel olur. Devam. Sizce nasıl olurdu Habibi Show? Habibi Showman. Ya Habibi Showman. Güzel olmaz mıydı? Acaba o mu koysaydım Habibi Showman? Aa, geçemezsin oğlum sen beni. Hayırdır oğlum. Uh yırttım. <laughs> Bu neymiş? Buradan gir. Aa oradan giremiyormuş. Hmm, çok yavaşladık. Ama birinci biz, evet. Araç, araç da çok yavaş oğlum. doksan altı ile gidiyoruz. Ananı beni geçecek. Ananı. Ananı ki. Ananı ki. Ananı ki. Ama olmaz ki böyle bir şey. Ben tekrar oynayacağım. Hem de kolayda yenildim ya. Ama şimdi abi bir showman oynayayım. Bak Baba Pro oynayacağım. İyi izleyin. Gel lan buraya. Kırmızı şortlu diyecektim de o benim. Benim kırmızılı olan. Neyse. Bak ben bu elemanı yenerim ha. Hop şöyle rüzgarını alalım. Hmm. Bas gaza. Beni geçemezsin. Ananı. Hayır. Hayır olmaz olmaz olmaz. Olmaz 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 olmaz. Olmaz olmaz. Aa, basalım. Beni geçemez. Beni geçemezsin. İyi. Ananı. Beni geçemez. Anı beni geçecek. Beni geçecek. Geçemez, geçemez. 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 Hayır, hayır. Ananı, ananı. Vaa, basalım, beni geçemezsin. Beni geçemezsin. Beni ne, beni ne, öyle bir şey yok. Ne oldu lan? Winner. Baba Pro Man. Yeah, yeah, yeah. iki bin lira mı kazandık? iki bin altı yüz sonraki de baş. Ben annesin senden beni ondan sen derim.
Umarım uzun sürmez, tamam. Anladım. Anladım, geliştirmeler. Bu neymiş? Turbo Max falan falan falan. Bunu alalım. Sonra ne alalım? Sonra bundan bir de alamıyoruz. Bu neymiş? Bana en lazım olan şeyi alacağım. Ç hep tuning mi? O ne lan? Nerede? Bir daha alalım. Sonra bu neymiş? Ne tamam. Dur, daha geliştirme yapabiliyormuşum. Sal beni lo. Sal beni oğlum. Biliyorum ben oyunu. Dur. Daha ne alabiliyorum? Ha bunu. Bin lira. Tamam. Hadi basalım agalar. Hadi baksın. Wow, wow. yüz yedi araba reytingi. Bak ağlatacağım ağlatacağım. Piste ağlatacağım. Easy. Piste ağlatacağım. Anan. Arabayı fark ettiniz mi? Anan diye hızlanıyor. Ama araç çok yavaş ya. Gerçekten bu kadar yavaş mı alır? Anan diye hızlanıyor. Fark ettiniz mi? Araba anan diye hızlanıyor. Anan. Komik hızlanıyor. Anan. Uf uf uf. Bak baba pro baba pro. Uf. Az kalsın yeniliyorduk ama baba proluğumu kullandım. Tamam la anladık anladık. iki bin beş yüz lira kazandık. Aferin kulübe adamlarım. Tamam kulübe katıldık galiba. Bir kulüp var, ona katıldık. Lan oğlum ben geliştirme yapacağım ya. Bu ne? Bu ne? Geliştirme yapacağım. Bu neymiş? iki bin beş yüz yap gitsin baba. Yeah, o. Yani tam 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 ben de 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 Bam. Hadi hızlarını alalım. Gel lan buraya kırmızı şortla. Tamam bunu aldık. Şimdi sıra sende. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Sen gel hele gel. Aa şu kırmızılı ne? Hayır. Geçeceğim. Geçeceğim. Turboladım. Geçeceğim. Ananı ki. Ananı ananı. Uh. Pembele sen git lan. Pembele hayır sen yok pembele. Hey, hayır yok öyle ama yok öyle ama. Ana. Bak. Hayır hayır hayır. Ana ana ana. Hayır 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 hayır.
Ne oluyor lan? Ananı sen nereden çıktın lan beyazlı? Hep hızımı alıyor katil. Winner, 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 birinciyim. Bırın bırına bir birincilikle kazandık arkadaşlar. Ama öldüm öldüm. <laughs> Öldüm, gerçek öldüm. Oh. Öldüm lan öldüm, gerçek öldüm. Fena değilsin, beni artık tanımıyorsun, yeni zaten ben bunları biliyorum, tamam. Sus bacı sus. Şimdi ben turboya basacağım. Bu neymiş? Buna basalım, tamam. Ne kadar hız o kadar iyi. Her güçlendirmeyi yapacağım ha. Bu arada oyun videosu çekerken on dakikalık yapıyordum, artık on beş çünkü kısa oluyor. Kısa olduğu için de birazcık uzatmak zorunda kalıyor. Yani iki tur oynuyoruz hemen on dakika oluyor. Bu nasıl oluyor ya? Bunun hızıyla oynayabiliyor muyuz arkadaşlar? Birini söylesin ya. iki dakika oynuyoruz hemen on dakika oluyor ve ben de videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Git lan peşinden, rüzgarımı alıyor. Vay hain vay. Şu anda yukarıdan aynadan onu görebiliyorum. Şurada ayna var. Ha, aynaya bakacağım derken çarpıyordum. Ananı... Ay. Hayır, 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 no, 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 no. No, abicim yapma, abicim, ablacım. Ablacım, abicim yapma, abiciymiş. Bu abiymiş abi. Oyun kostuk. Oyun kostuk, rüzgarını alacağım. Ananın. Bitiş yerine çok yaklaştık. Ananın avradını, dedenin karını. Hayır, sonuncusunu aldık, sonuncu artık ya. Aa, de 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 başladım. Hayır, yeniden başlandı ya. Yarışı kaybettiğinde kaybetmiş olmuyorsun. Yarışı pes ettiğinde kaybetmiş oluyorsun. Şimdi seni ezeceğim oğlum. Seni ezeceğim, ezeceğim. Ne oldu la? Bak kendim ben bu adamı. Lan benim neden turbom yok onun ki? Bak hiç turbo kullanmayacağım. Şu anda görüyorsunuz. Turbomu fullledikten sonra kullanacağım. Hızımı alıyor, hızımı alıyor. Hızımı alamaz. Lan fullen artık, fullen de seni basayım. Ananı avradını, bu araba benim burada hızımı alacak. Hızımı alamaz, hızımı al, hızımı. Hızımı al, hadi fullen lan. Hadi fullen de bir turboyu basayım. Lan hızımı almasın. Seni var ya döverim oğlum. Lan hızımı alma alma. Aa, şimdi turboladım. Uf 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 uf. Winner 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 winner. Bu kadar. Bak fullledim sonra bastım. Yeah. Abi bir şey man.
İkinci yarışını daha boş ver ya. Yürü git ya amcacığım abicim. Normal. Dur. Dur. Şu geliştirmelerde on iki bin. Bu onun gibi. Mula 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 mula. İki bini buna basalım. Öldüm öldüm. <laughs> Adam beni yenecek diyor. Bu neymiş lan? Konteyner aç bakalım. Tıklıyorum. Para geldi. iki altı mı? Tamam geçelim. Ye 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 ye. Bu adamı da yendikten sonra bitireceğiz zaten. üç tur var bu adamı yenmek için. üç bölüm var. İlk tur yendik. İkincisi yendik. Üçüncüsünü de yendikten sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ee, beni geçemezsin. Olmaz öyle işler. Yenemezsin, yenemezsin, edemezsin sen beni ananı avradını. Bazen elim böyle koyuyor, şeye dokunuyorum. Olmaz olmaz olmaz. Şunun hızını alayım da hızlanayım bari. Hmm. Bak hiç turboya basmıyorum ve onu geçeceğim. Lan beni neden yamultuyorsun? Şimdi işini terbiyesiz seni. Ayıp ayıp. Lan kayma kayma ananın. Hayır hayır hayır. Olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Daha bak bitti. Acımadı bak bitti. Bu kadardı. Zafer başarı açtı. No, dört bin lira kazandı. Del. Ha, şu son yarışı da yapalım bu adamı. Kapatalım sonra videoyu bitirelim. Oh, çok çok. Bazen rakibine geçmenin tek yolu onun hızını almaktır mı neydi? Şş, kırmızı şortlu sen nereye kaçıyorsun bak bir de sinirlenmiş. Senin sinirinden alırlar lollipop. Sen bana lollipop mı dedin? Ters yola girdi ki. Anan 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 anan. Anan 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 anan. Beni geçemezsin olmaz ki öyle ya ama. Olmaz ama güzelim bak üzülürüm ben. Bak beni geçemedin ne oldu lan bak turbuluyorum tam da yanında. Uş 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 uş.
Öleceğim, öleceğim. Tamam devam. Hayır. Ananı avradını. Bazenleri elim hafiften dokun. Ananı. Hayır. Lan ne oluyor? Hayır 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 hayır. Elim yanlışlıkla şeye değiyor. En gıcık olduğum yanı da bu. Bak. Dur, turboladım. Geçeceğim, geçtim. Adam da ama iyi oynuyor. Batmış ama neyse. Dadi dadi dadi. Ambulans sesi ne alaka ya? Neyse. Winner. Finish. Winner. Finish. Winner. Finish. Oha, on bin kazandık. Oh. Dur sonra bir. Daha reklam. Reklam dur, şu reklamı kapatalım. Kimin umurunda reklam? Tamam biliyoruz biliyoruz konuşma. Sus lan. Bırak. Şimdi hemen buradan bir geliştirmeler. dört saniye. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Abone olmayı, bak o hemen adımın orada bir abone ol butonu var ya. Ona basmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bak yorum yapmayınca kendimi tek hissediyorum. Yorum yapın. Yorumu çökerkin. Eğer siz ne kadar çok abone ve like atarsanız o kadar daha çok böyle videolar gelir. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bay bay, görüşmek üzere. Bay bay, yorum yapın ha.